Yerel seçimler yaklaşırken kulislerde partilerden büyük şehirler için aday olabilecek isimler konuşuluyor. beş yıldır Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni yöneten Mansur Yavaş'ı halk yeniden görmek istiyor mu? Ankaralılar kimi başkan olarak görmek istiyor?
Bana göre Mansur Yavaş güzel çalışıyor.
Memnun musunuz Mansur Yavaş?
Son derece.
AK Parti'den bir adayın gelme olasılığı var mı?
Vallahi ben tahmin etmiyorum ama olur mu olmaz mı bilmiyorum.
AK Parti'den Osman Gökçek, Turgut Altınok, Murat Köse bunlar konuşuluyor.
Vallahi babasını gördük onun biz. Osman Osman'ın da e, mümkün değil.
Ankara'yı çaldı.
Mümkün değil yani onun gelmesini ben tasvip etmem.
Ankara'yı parsel parsel sattı.
Ya
Siz Mansur Yavaş'tan memnun musunuz?
Memnunuz.
mükemmel insan. Mükemmel insan yani. E, çalışıyor, uğraşı gösteriyor. Vallahi bilemiyorum artık. İnşallah hakkımız hayırlı.
Haram yemiyor. Haram yemiyor. Dört dörtlük bir adam.
Mansur tartışılır mı ya? Bırakın o işi ya.
Memnun musunuz Mansur?
Tabii tabii ne demek ya. Bak altmış beş yaş için özel halk otobüsüyle ne kadar mücadele etti. AK Parti olsaydı rant sahibi rant yapardı orada yani. O kadar, başka bir şey demiyorum.
AK Parti'den olmalı.
Mansur Yavaş'tan memnun değil misiniz?
Yallah benim tercihim AK Parti. Süleyman Soylu olabilir.
Süleyman Soylu gelse mutlu olur musunuz?
Tabii isteriz onu gelsin.
Sizce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş mı olmalı, AK Parti'den bir aday mı?
AK Parti'nin olmalı.
AK Parti'den kim olmalı sizce?
Süleyman Soylu olur.
Süleyman Soylu gelse sizi tatmin eder mi?
Eder.
Mansur Yavaş'tan memnun değil misiniz?
Ben zaten Altayköy'deyim de. Değil ben şimdi yani. Şimdi oynak adamlar çünkü.
Sizce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş mı olmalı, AK Parti'den bir aday mı?
Ee, Mansur Yavaş olması, olmalı. AK Parti de iyi bir insan da. Ama şey olmaması lazım. O hani Osman var ya.
yedi tane isim konuşuluyor. Osman Gökçe,
Meli yok Okmak Osman Gökçe hiç olmasın. Onlar çok paralar yediler. Çok değişik böyle Betderesinde. Çok.
Süleyman Soylu, Murat Torun, Murat Köse, Turgut Altınok bu isimler de konuşuluyor.
Onların da kaderi hangisi ise olsun ama onlar çok şeyler yaptılar. Çok iyi biliyorum. Benim
Mansur Yavaş'tan memnun musunuz?
Mansur Yavaş'ı Allah benim ömrümden alsın, ona versin. Emekliydim, acımdan öldüm, bana kart verdi sağ olsun. Allah vallahi çocuklarını her şey Allah ona hiç eziyet vermesin. Cenab-ı Allah.
Sizce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş mı olmalı, AK Parti'nin adayı mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş'tan memnun musunuz?
Memnunuz. Vallahi bir tanem AK Parti Türkiye'mizi sömürdü, yedi bitirdi. AK Parti yok benim için. Ben Mansur Yavaşçıyım.
Turgut Altınok bence ya.
Turgut Altınok.
Ben o diyorum ya.
Peki Mansur Yavaş'tan memnun değil misiniz?
Hiçbir şey görmüyorum ya Mansur Yavaş'tan.
Turgut Altınok'la değişir mi?
Değişir. Çünkü senelerdir deneyimi var yani.
Mansur Yavaş süper. Türkiye'de bir tane ya. Çiftçiyi yüzde yüz destekliyor. Mazot, gübre, tohum her şeyi çiftçiye veriyor. Artı bir de kışın ortasında Mansur Yavaş e, traktör olanlara mazot parası dağıtıyor. Süper lüks. Daha ilk defa böyle bir başkan geldi.
Mansur Yavaş'tan memnunsun.
Evet, çok memnunum. Garantili be, yüzde yüz garantili bir adam.
Mansur Başkan her şeyden önce çok dürüst bir başkan. Yani e, yaptığı işlerden ziyade beş yıl oldu daha. E, gerçekten dürüst bir başkan. Yani bunu kendini kanıtladı. Yani kendini kanıtladı dürüstlüğünü. Yani tabii ki eksikler, hatalar olur ama onlar da zamanla giderler ama AK Parti'den artık düşünmüyoruz ya.
AK Parti'den Süleyman Soylu, Osman Gökçek, Murat Kurum.
As, asla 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 istemiyoruz onları. Onları asla istemiyoruz. Saydıkları Süleyman Soylu, Osman, onlar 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 hep uyuşturucu baronlarını barındırdılar ya. Bu ülkeyi ne hale getirdiler yani. Daha istemiyoruz. AK Parti kimi koyarsa koysun desteklemiyoruz yani. Asla desteklemiyoruz. Bizim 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 için Mansur Başkan çok kıymetli. Ee, inşallah da başarılarını dileriz.
Sizce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş mı olmalı, AK Parti'den bir aday mı?
AK Parti'den bir aday inşallah. Süleyman Soylu.
Süleyman Soylu gelse mutlu olur musunuz?
Çok mutlu olurum.
Sizce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş mı olmalı, AK Parti'den bir aday mı?
AK Parti'den yani olacak.
Osman Gökçek.
Osman Gökçek.
Ee, peki Mansur Yavaş'tan memnun değil misiniz?
Memnunuk da. Onu daha çok seviyor. <laughs>
Sizce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş mı olmalı, AK Parti'den bir aday mı?
AK Parti. Vallahi işte AK Parti olsun da hangisi olursa olsun.
Hangisi olursa fark etmez diyorsun.
He, aynı, aynı.
Mansur Yavaş olmalı.
Mansur Yavaş'tan memnun musunuz?
Memnunum tabii.
Doğru.
Tabii. Doğru.
Doğru doğru memnunum. Yani yine oy vereceğim.
Ortada.
Ha, dürüst birisi yani daha doğrusu ablacığım ya.
Peki AK Parti'den bir aday olursa?
Hayır. Hayır istemem.
Vallahi Artık Gökçe, beni Gökçek'ten sonra bunu daha dürüst görüyorum ben.
AK Parti'den.
AK Parti'den peki kim? Murat Kurum, Süleyman Soylu, Osman Gökçek bunlar konuşuluyor.
Melih Gökçek ne yaptılar? Ha, yediler. Bilmiyorum ablam. Suriyelilere sor sen o mikrofonu onlara uzat. Tayyip bizden alıyor onlara veriyor ya. Bizi boş verdi yani, sen onlara ver.
AK Parti diyorsunuz.
E versin canım, o versin, ona versin.
Hayır, Zaten Tayyip oradan alıp oraya verirsin. Niye AK Parti diyorsun diyorum.
Kim gelsin diye sordu, ben de onu dedim.
He, niye?
Sen devam et dayı hadi. Belli ki AK Parti.
Mansur Yavaş.
Memnun musunuz Mansur Yavaş?
Memnunum. Çünkü niye adam seçildiğinde adama kredi vermediler bu ülkede başka bir insanmış gibisine. Artı ben o gün başka bir kanala da görüştüm. Mamak'ta oturuyorum. Bizim sularımızı değişti. Ağzımızın tadıyla bir su içiyoruz. Melih Gökçek'in zamanında burada kuş kokusundan geçilmiyordu. Şu temizliğe bakın.
Sonuna kadar Mansur.
Sizce?
Bunun kadar dürüst insan yok.
Mansur'dan memnun musunuz?
Hem de nasıl diyorum, varsa altı yıldız ver. Beş varmış yalnız.
E, Mansur Yavaş, Mansur Yavaş şu anda herkese yardım ediyor ve etti ve yaptıkları da göz önünde. Fakat A K P'nin gelip yapıp yapmadığını tabii ona bir şey demem.
AK Parti'den biri olmalı.
AK Parti'den peki kim?
Hiç fark etmez çünkü e, partide daha önemlisi kim baştaysa onun belediye başkanı olması halkın yararınadır. Zararına. Biz şu anda Gölbaşı'nda oturuyoruz. Otobüsler gelmiyor. Niye gelmiyorlar? Çünkü AK Partili değil. Nereli? C H P'li veya M H P'li veya hangi parti. O yüzden hangi parti güçlüyse o güçlüyü tutmamız lazım. Gerisi yalan.
Mansur Yavaş'tan memnun değil misiniz?
Ben değilim.
Atatürkçüyüm, Atatürkçü gideceğim ben.
Aynı Cumhurbaşkanı olacak kişidir.
Düzen versin, Allah birlik düzen versin. Başka bir şey istemiyoruz. O da gelse bu da gelse bizim için boş boş.